Sayın seyirciler, Merkez Teşkilatı'ndan il ve ilçe müftülerine kadar on yedi bine yakın personeliyle depremzedeleri yalnız bırakmayan Diyanet İşleri Başkanlığı afet bölgesine beş yüz tır barınma ve insani yardım malzemesi gönderdi. Bölgedeki afetzedelere ve arama kurtarma personeline ayrıca mobil mutfak ve ikram araçları, araçlarıyla da sıcak yemek ikramları yapılıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı, Türkiye'yi sarsan felaket sonrası on ildeki insani yardım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Depremzedeler için yapılan destek çalışmalarının sürdürülebilirliği için planlamalar da uzun vadeli yapıldı.
Yani şehirler adeta yeniden yapılacak durumda, yeniden yapılmayı gerektirecek durumda. Onun için planlı bir şekilde destek vermek, önümüzdeki aylara hatta yıllara sirayet edecek şekilde bir yardım planlaması yapmak büyük bir önem arz ediyor. Ee, adeta seferber olan, koşturan, yani maaşını paylaşan, gıdasını paylaşan, efendim kamyonuna atlayıp gelen bütün dostlarımızdan Allah razı olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı, deprem bölgesine barınma, gıda, insani yardım ve defin malzemesi içeren beş yüz tır gönderdi. İkram ve mobil mutfak araçlarının da hizmet verdiği bölgede üç yüzü arama kurtarma olmak üzere on altı bin üç yüz doksan yedi personel de görev yapıyor.
Burada tırlardan gelen yardımlar ihtiyaca göre dağıtılıyor. Biz bunları ihtiyaca göre kategorize ediyoruz. İşleyişin hızlandırılması için, insanların çok fazla beklememesi için bunları sınıflandırdıktan sonra gelen e, vatandaşlarımıza ihtiyaçlarına göre dağıtıyoruz.
Deprem bölgesindeki çalışmaların koordinasyonunda sadece il müftüleri değil, merkez teşkilattan gelen yöneticiler de görev alıyor. Depremin vurduğu on ilden biri olan Adıyaman'daki çalışmaları Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Burhan İşleyen de takip etti.
Adıyaman'da hayatını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Hakk'ın şehit ecri mükafatı vermesini niyaz ediyorum. Yaralı olanlara Rabbimden hayırlı şifalar, hayırlı ömürler diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum.